Sihirli bahçenin kalbinde zamanın bile yavaşladığı, binlerce yılın hikayelerini fısıldayan kadim bir orman vardı. Her yaprak, her kök kendi şarkısını mırıldanıyordu. Luna ve dostları şimdi bu sessizliğin ve bilgeliğin peşinden gidiyorlardı. Sessizliğin derinliklerinden kadim bir bilgelik yükseliyordu. Bu yaşlı ağacın sihirli bahçenin en eski sırlarına sahip olduğu söylenirdi.
Huhu! Hoş geldiniz genç ruhlar. Ben Bilge Ağaç. Bu bahçenin en eski şarkısı. Köklerim toprağa, dallarım göğe uzanır. Geçmişin masallarını dinlemeye hazır mısınız?
Derin derin kökleriyle toprağa tutunan bilge ağaç yapraklarını hafifçe hışırdattı. Güneşin batışı dallarının arasından süzülürken küçük dinleyicilerine tatlı bir masal fısıldadı.
Bir zamanlar çok uzaklarda, gökyüzünde Pufidik adında bembeyaz ve yumuşacık bir bulut yaşarmış. Pufidik bulut bazen çok sıkılırmış. Ne yapsa ne etse eğlenemezmiş. Bembeyaz olmak güzelmiş ama biraz da renksizmiş. Bir gün yerden ona doğru tıpır tıpır sesler gelmeye başlamış. Pufidik aşağı bakmış. Vay canına! Yerde minicik, pırıl pırıl, rengarenk toplar zıplıyormuş. Kırmızı top, "Gel Pufidik" demiş. Mavi top, "Hopla, zıpla" demiş. Sarı top, "Çok eğlenceli" demiş. Pufidik bulut kendini tutamamış. Minik bir parçasını aşağı sarkıtmış, tık kırmızı topa dokunmuş. Bir de ne görsün? Pufidik'in minik parçası kırmızıya boyanıvermiş. Hemen mavi topa dokunmuş, tık! Şimdi de mavi bir noktası olmuş. Sonra sarı topa, tık! Sarı bir noktası da olmuş. Pufidik bulut artık sadece bembeyaz değilmiş. Rengarenk ve çok mutlu bir bulut olmuş. Toplarla birlikte gökyüzünde zıplayıp durmuşlar, kahkahalar atmışlar. Demek ki neymiş? Bazen sıkıldığımızda yeni arkadaşlıklar ve yeni şeyler denemek hayatımızı rengarenk yapar. Tıpkı pufidik bulut gibi. Her yaprak, her çiçek, her su damlası bir hikaye taşır.
Onlar geçmişin fısıltılarıdır. Ve sizler bu hikayelerin geleceğisiniz. Hatırlayın, her şeyin bir başlangıcı vardır ve her başlangıç yeni bir macera getirir.
Luna ve dostları, Bilge Ağaç gürültü sayesinde geçmişin bilgeliğini, doğanın döngülerini ve her şeydeki derin bağlantıları öğrendiler. Sihirli bahçe onlara her adımda yeni bir yaşam dersi sunmaya devam ediyordu. Avuçlarındaki ışıltılı tohumlarla yarının onları nereye götüreceğini merak ediyorlardı.
Quiz time! Bil bakalım yerde kaç tane top var? Hadi birlikte sayalım. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil. Evet, bildin. 4 tane.